Türkiye İnşaat Malzemesi Sanayicileri Derneği Yapı Sektörü raporu hazırladı. Rapora göre Türkiye dünya inşaat malzemeleri ihracatında iki sıra yükselerek dokuzuncu sıraya yerleşti.
Salgında dünya inşaat malzemeleri ihracatı azaldı. Türkiye ise pazardaki payını artırdı. Türkiye İnşaat Malzemesi Sanayicileri Derneği Yapı Sektörü iki bin yirmi raporunu hazırladı. iki bin on dokuz yılında on birinci sırada olan Türkiye, rapora göre yirmi bir nokta on altı milyar dolar ihracatla iki bin yirmi yılında dünyanın dokuzuncu ihracatçı ülkesi oldu. Türkiye'nin dünya inşaat malzemeleri ihracatındaki payı yüzde iki nokta otuz sekize çıktı. Amerika Birleşik Devletleri Türkiye'nin en büyük ihracat pazarı oldu. Sıralamada Amerika'yı İsrail ve Almanya takip etti. İthalat rakamlarının da yer verildiği raporda Türkiye, iki bin yirmi yılında yaklaşık yedi milyar dolar ithalatıyla otuz üçüncü büyük pazar oldu. Rapordaki verilere göre Türkiye İnşaat Malzemeleri Sanayi üretimi iki bin on dokuz yılına göre yüzde dokuz nokta bir arttı. İnşaat malzemeleri iç pazarı cari fiyatlarla yüzde sekiz nokta bir büyüdü ve dört yüz sekiz milyar Türk lirası olarak gerçekleşti.